Değerli yol arkadaşlarım, değerli Zeytinburnular, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Evet, Metin Doğan birinci bölge milletvekili aday adaylarından bir kısmını Kartallar halkla buluşmasındayız.
Bu Zeytinburnu'ndaki ikinci toplantı. Ben daha sekiz ilçeye gitmediğim için Zeytinburnu yol arkadaşlarıma özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Zamanınızı çok fazla almak istemem. Ben Kahramanmaraşlıyım. bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Kahramanmaraş'ta bitirdim. Üniversiteyi Ankara Tıp Fakültesini bitirdim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında. Samatya S S K Hastanesi'nde bin dokuz yüz seksen altı yılında genel cerrahi ihtisasımı aldım. bin dokuz yüz seksen altıdan itibaren on yedi yıl Eyüp S S K Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak çalıştım. Aynı hastanede dört yılda başhekimlik yaptım. S H P döneminde. Daha sonra Şişli Bomonti'deki S S K Hastanesi'nde bir yıl başhekimlik yaptım. iki bin altı yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra da Küçükköy Bilgi Hastanesi'nde iki yıl başhekimlik yaptım. En son da Özel Gazi Osman Paşa Hastanesi'nde dört buçuk yıl başhekimlik görevini yürüttüm. Son ilçe kongresinde Eyüp'te ilçe başkanlığına aday oldum ve üç yılda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Eyüp ilçe başkanlığını görevini yürüttüm. iki bin dört yılında da Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı bendim. Değerli Zeytinburnular, biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Bir Türkiye Partisi'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini oluşturmuştur. Her Cumhuriyet Halk Partili gibi, sizler gibi ben de Cumhuriyet Halk Partisi ile onur duyuyorum, övünüyorum geçmişimizle. Ne yazık ki bugün Cumhuriyet Halk Partisi sizlerin istediği yerde değil. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar değil. Bunun çok nedeni var. Çok nedeni var. En önemli nedeni, en önemli nedeni son yirmi yılda Cumhuriyet Halk Partisi'nin lider partisi olması. Oysa Sosyal Demokrat Partiler üye partileridir, örgüt partileridir, program partileridir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek sahibi olan üyelere gereken önem verilmedi. Onlara angarya işler yapıl, yaptırdıklarının gözüyle bakıldı. Bu nedenle de örgütlerimizde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde motivasyon düştü, heyecan düştü. Üyelerin istemediği, örgütlerin istemediği adaylar ya belediye başkanı yapıldı ya da milletvekili yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerini benimsemeyenler Cumhuriyet Halk Partisi'ne yararlı olamazlar. Eksik de olsa, eksik de olsa bugün bir fırsat. Bu fırsatı, bu fırsatı partinin gerçek sahibi olan sizler lütfen iyi değerlendirin. Lütfen. Hani diyorlar ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri sağlıklı değil. Bu doğru değil. Bu doğru değil. Böyle düşünenler sağlıklı düşünmüyor. Böyle düşünenler sağlıklı düşünmüyor. Size büyük görev düşüyor. Lütfen kime oy verirseniz verin ama sizin gibi, sizin gibi parti emekçisi olsun. Eğitimli olsun.
Bilinçli olsun. Eğitimli ve bilinçli derken derken diplomadan bahsetmiyorum. Diplomadan bahsetmiyorum. Proje üreten ve projeleri yönetecek örgüt emekçilerini seçin. Ben otuz yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin proje sorunu yok arkadaşlar. Dünyanın en iyi projeleri, Türkiye'nin en iyi projeleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde mevcut. Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmayan bir şey var. Olmaması gereken bir şey var. Bir iç kavga var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin rakibi A K P değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisidir. Özür diliyorum. Kimse beni yanlış anlamasın. Eğer bir yerde bir seçim kaybedildiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde birileri seviniyorsa burada bir sorun var. Burada bir sorun var.
Diliyorum. Aday arkadaşlara başarılar diliyorum. Biliyorsunuz Türkiye çok önemli bir seçime gidiyor. Bu seçimin diğer seçimlerde önemli olan nedeni şudur. Şimdi Türkiye'de biz birçok konuyu konuşabiliriz. A K P'nin yolsuzluğunu konuşuruz. A K P'nin birçok yaptığı yanlışları konuşuruz. Ama bu seçimin en önemli yönü A K P Türkiye'yi dönüştürmek istiyor. Yani rejimi değiştirmek istiyor. Bu seçimin